Arkadaşlar Mustafa ile bugün nereye geldik?
Telefonu.
Teleferiğe bineceğiz mi teleferiğe? İkimiz de korkuyoruz.
Evet.
Evet ama bineceğiz herhalde değil mi Mustafa? Hadi gel şuradan beri gidelim. Bak orada evet. Hadi gel. Gidelim mi? Bakalım nasılmış. Cesaretli olalım biraz ya, herkes biniyor. Tamam mı? Bak bakayım bana. Okey. Hadi. Evet buradan giriş var. Girişe doğru gidiyoruz şimdi. Evet buradan gireceğiz. Bineceğiz. Beraber ineriz sonra. Haydi bakalım cesaretli oluyoruz. Teleferiğe geldik şimdi arkadaşlar Mustafa'yla. Teleferiğe bineceğiz. Kocaman. Bakın burada. Yürüyor böyle. Yukarı doğru çıkıyor. Yukarı doğru çıkıp aşağı doğru ineceğiz biz Mustafa'yla. Bakalım heyecanlı mı?
Kısa sürecek mi?
Bütün Samsun'u gör. He?
Kısa sürecek mi?
Kısa sürecek oğlum. Çok heyecanlı. Hadi bakalım nasıl olacak. Göreceğiz şimdi. Ancak oğlum kapanacak. Teleferiğe bindik arkadaşlar.
Kapı kapan.
Şimdi kapı kapanacak. Evet.
Ondan sonra yukarıya çıkacak.
Sonra tabii ki bak kapandı kapımızda, gördün mü Mustafa? Şimdi teleferikle yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlı Mustafa. İkimiz de korkuyoruz ama çok sevindik. Değil mi oğlum? Hoppa. Ya yaslan geriye yaslan, bir şey olmaz.
Allah.
Kapılar kapalı zaten. Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Aşağıyı göreceğiz şimdi. Çok yükseğe çıkıyoruz. Mustafa heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de heyecanlıyım biliyor musun? İlk defa teleferiğe biniyorum ve bu teleferik gerçekten çok yükseğe çıkıyormuş. Ama çok güzel. Bak bizim arabamız aşağıda duruyor orada, gördün mü?
Nerede?
Ta aşağıda. Biz şimdi Mustafa'yla...
Evet şurada.
Evet ya.
Ayağa kalkamayayım mı?
Kalkabilirsin tabii, gel yanıma. Mustafa heyecanlıydı ilk başta, korkuyordu. Şimdi alıştı. Şöyle bakıyoruz dışarıya doğru. Süper bir görüntü var. Değil mi Mustafa? Aslanlar da orada, gördün mü oğlum?
Nerede?
Evet aşağıda aslanlar da görünüyor.
Evet aşağıda.
Ya deniz var aşağıda. Oo, her yer çok yukarıda Mustafa. Değil mi oğlum?
Gittik resmen.
Ya resmen yukarı çıktık Mustafa. Görüyor musun? Ta tepedeyiz. Her şey aşağıda kaldı. Oo, heyecan dolu, heyecan dolu.
Aşağı. Evet her şey aşağı.
Her şey aşağıda kaldı. Aşağı görüyorsunuz arkadaşlar, çok yüksek. Bayağı da yükseğe çıktık Mustafa'yla.
Evet ya.
Ya. Aa, biz nasıl bir yere geldik Mustafa? Görüyor musun? Arabalar aşağıda bekliyor. Ve tramvay da geçiyor oradan.
Nerede?
Aşağıda tramvay. <laughs> Otur otur hadi. Bir şey yapmıyoruz, otur. Harikasın Mustafa.
Güzel ama.
Vay bayağı yükseğe çıktık ama arkadaşlar. Görseniz var ya.
Evet.
Biz her şey aşağıda küçücük görünüyor.
İçeride olsaydınız.
İçeride olsaydınız ne güzel biliyor musun?
Ta dağ Evet ya. Mustafa cesaretli oldu. Ben de çok cesaretliydim Mustafa sayesinde.
Ama korkuyorduk.
Tabii korkarak çıktık tabii de. Ama çok da korkulacak bir şey yokmuş aslında. Ama çok yükseğe çıktık Mustafa ile, değil mi oğlum? Harikasın Mustafa. Bana bir el sallar mısın şimdi?
Oha, ne kadar yüksek.
Evet, çok yükseğe çıktık Mustafa'yla. Mustafa bak, öbür teleferik de aşağı iniyor şimdi. Oradan gördün mü? Yan tarafta teleferik iniyor aşağı. Oo, süper. Her şey kuş gibi görünüyor buradan arkadaşlar. Her şey kuş gibi görünüyor.
Evet.
Çok heyecanlıyız biz Mustafa'yla.
Bulutlara çıktık.
Bulutlara çıktık. Harika bir görüntü. Oo, süperdi yahu. Mustafa korkmadık ama değil mi? İlk başta çok korkuyorduk.
Evet.
Şimdi dağın tepesindeyiz. Yükseklere çıkıyoruz.
Ne kadar uzun koltuk var.
Evet Mustafa ve ikimiz bindik. İkimizden başka binen olmadı bu teleferiğe. Evet Mustafa, bu kadarlık yeter bence videomuz için, değil mi? Hey, biraz da tadını çıkaralım, olur mu oğlum? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Musti TV'ye abone olmayı unutmayın. Biz Mustafa'yla gezmeye devam edeceğiz.
Burnum kapıyı arkası.
Sık. <laughs> Aferin. El sallar mısın bana bir? Süpersin Mustafa, görüşürüz. Bir de aşağı inerken de çekeriz biraz, olur mu?
Evet.
Evet, şimdi dağın tepesine geldik. Wow, buralar harika.
Bakayım.
Çok yükseğe çıktık Mustafa. Görüyorsun değil mi?
Oha.
Evet ya. Ben çok heyecanlıyım. <laughs> Süper.
Ben şokum.
Ben şok. Ya Mustafa, gördün mü? Harikasın oğlum.
Oo, camiden bile yukarıya çıktık.
Camiden bile yukarı çıktık ya. Gerçekten. Deniz aşağıda.
Evler aşağıda kaldı.
Evler hep aşağıda, bak görüyor musun? Her yer aşağıda kaldı.
Evet, her yer.
Vay be, ağaçlar da evet şaşırdım ya.
Ağaçlar da aşağıda kaldı. Daha yukarıya çıkacağız mı?
Evet. Daha bak bak teleferik bunlardan gidiyor, hareket ediyor herhalde. Daha çıkmayacağız herhalde. Şimdi aşağı ineceğiz Mustafa.
Allah aşağı çıkıyor.
Evet.
Hızlı hızlı olacak mı?
Evet, şimdi aşağı inişimiz olacak oğlum.
Hızlı olacak.
Yok yok, gene yavaş yavaş ineceğiz Mustafa.
Böyle mi?
Evet.
Öbürü gibi değil mi?
Değil değil, öbür gibi değil, yavaş yavaş ineceğiz aşağıya.